Hepinizin bildiği gibi aslında bugün 2023 Vizyon Projesi olan Doğu Anadolu Gözlemevi'nin en önemli parçası ayna biraz evvel havalarımıza indi Rusya'dan, Moskova'dan. Değerli basın mensupları, Milli Uzay Programı'nın bir parçası olan ülkemizin 2023 Vizyon Projeleri arasında yer alan Doğu Anadolu Gözlem Evi Kurulum süreci pandemi koşulları başta olmak üzere coğrafik, atmosferik çalışma şartlarına rağmen üniversitemizin Astrofizik Araştırma ve Uygulama Merkezi ATASAM tarafından başarıyla yürütülmektedir. Şubat ayı başında İtalya'dan yola çıkan ve alınan özel izinlerle Gümrük Müdürlüğü'ndeki resmi işlemlerin ardından 26 Şubat'ta 2021 26 Şubat'ta Erzurum'a getirdiğimiz 100 ton ağırlığındaki DAG teleskobunun ardından gözlemevimizin aynası bugün şehrimize ulaştı. Allah'a hamdolsun. Rusya'da bulunan DAG teleskobunun 4 metre çaplı aynasının optik testleri DAG teknik ekibinin katılımıyla Moskova'da yapıldı ve testler başarıyla tamamlandı. Rektörlüğümüzce sağlanan finansal destek sayesinde 3 ay gibi kısa bir sürede DAG yerleşkemizin yolunu ıslah ettik. Erzurum'a uçakla gelen aynamızı inşallah yarın karayoluyla DAG yerleşkesine taşıyacağız inşallah. Ülkemizin iddiasını ortaya koyduğu her alana katkı sağlayabilecek böylesine önemli bir projenin sonuna doğru ilerliyor olmaktan ayrıca büyük bir mutluluk ve heyecan duyduğumuzu ifade etmek isterim. Hem yerli hem de yabancı teknik ekip ve işçilerimizin özverili çalışmasıyla DAG teleskop kurulumunun yaklaşık %90'ı tamamlanmış bulunmaktadır. Bu sürecin sorunsuz ilerlemesinde pandemi yayılımının önlemek amacıyla DAG yerleşkesinde alınan özel önlemler sayesinde koronavirüs vakasına DAG yerleşkesinde hiç yaşanmadı, hiç rastlanmadı. Yerleşkenin yapımı Erzurum'daki hava şartlarına rağmen halen çalışmalarımız devam etmektedir. Kurulum sürecinin her aşamasında olduğu gibi tamamlandığında da mekanik, elektrik, elektronik, titreşim, optik yazılım testleri yapılacak olup 2022 yılının sonunda, hatta belki inşallah 3. çeyreğinde ışığın alınmasını hedeflemekteyiz. Duygulanmamak elden değil. Siz duygulanmadınız mı? Yani belki bir Erzurumlu olarak böyle önemli projenin özellikle Erzurum'da gerçekleşmesi bizi mutlu etti. Tabii ülkemiz adına, ülkemizin 2023 vizyon projelerinden birisi, en önemlisi böyle projeye üniversitemiz tarafından projenin yürütülmesi, benim de rektörlük dönemime böyle projenin tamamlanmasının denk gelmesi bizi ayrıca mutlu etti. Çektik. Bugün havaalanına indi. Bizi mutlu etti.
İnşallah yarın Allah izin verirse havalar da yüzümüze baktı. Yarın herhalde inşallah tırlarla çıkaracağız daha. Hava da iyi görünüyor. Tabii önemliydi bunun dağa çıkması. Ondan sonraki süreç inşallah zaten herhalde önümüzde yakın zamanda işler durur, kapanır da. Ondan sonraki süreçte
Yani temel bazı özelliklerini söyleyeyim. 4 metre çaplı. Bunu zaten evet, daha önceden de biliyordunuz basın mensupları olarak. Özellikle kırmızı ötesi gözlemleri duyarlı bir şekilde kaplanmak üzere zaten Rusya'ya gönderilmişti. Bu hassas bir durum. 1 mikronluk bir kalınlıkta bir kaplama yapıldı üzerine.
bakın aslında bu belki şu anda erken ama arkadaşlar size bilmiyorum ne kadar geliyor ama bunu mesela içinize sorsam ki bu projenin şu anki reel maliyeti nedir diye sorsam herkes bir rakam söyler ama gerçek reel maliyetini söylemekte bir mahsur yok herhalde. Yani Türkiye'nin güçlü büyük ülke olduğunu gösterir. Büyük Türkiye olduğunu gösterir. Yani şu anki herhalde maliyet 1 milyar 100 milyon civarında.
Evet, yani kümülatif olarak toplarsanız olabilir.
1 milyar 100 milyar, yani Erzurum'un DAG yerleşkesine şu anda 1 milyar 100 milyon yatırım yapıldı. Bu büyük proje.